Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Egzersiz Yayınları'nın A Y T Fizik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Hemen bir bakalım. Kaynağımızın içindekiler kısmı dokuz bölüme ayrılmış ve toplamda üç yüz yirmi sayfadan oluşuyor. Vektörler konusuyla başlayıp modern fiziğin uygulama alanları konusuyla da bitiyor. Kitap beş bölümden oluşuyor arkadaşlar. İlk olarak kazanım kavrama testleriyle her konunun bütün kazanımları tek tek incelenmiş ve güncel soru tipleriyle öğretilmesi amaçlanmış. Şöyle bakalım, oldukça da renkli hazırlanmış. Karma testlerin bulunduğu bölümde kazanım kavrama testleriyle verilen bilgilerin hibrit sorularla sınanması amaçlanmış arkadaşlar. Sonrasında sınav egzersizi bölümü ile sizlere Ö S Y M tarzı sorular ve çıkmış soruları birlikte görme olanağı sunulmuş. Günlük hayat egzersizi bölümü ile de fiziğin günlük hayatla olan ilişkisi eğlenceli ve öğretici bir şekilde verilmiş. Son olarak zihin egzersizi bölümünde ise farklı tarzda yorum sorularıyla konuyla ilgili tüm bilgi birikimlerini sınayabileceğiniz bir alan açılmış. Sonuç olarak egzersiz fizik kitabı her seviyedeki öğrenciye hitap edebilecek, öğretmeyi amaç edinen yeni nesil soruların bulunduğu bir kaynak. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için Egzersiz Yayınları uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.